Ki ben bunları size kanıtlarıyla beraber birazdan anlatacağım. Bu ürünlerin sentetik oluşları ve bu sentetikliklerin bize verdiği zararlar. Şimdi biz zannediyoruz ki sadece yediğimiz içtiğimiz şeylerle bize gaflet çöküyor. İşte moralimiz bozuluyor, depresyona giriyoruz. Hatta bugün gençlik merkezinde de çocuklarla sürekli bunu konuştuk. Hepsi gülerek dinlediler. Dedim ki kendinizi arada sırada, değil mi? Kendinizi arada sırada depresif hissediyor musunuz? Evet. Hiçbir şey yapasım yok. Ne oldu? Bilmiyorum. Ne oldu? Evet hocam.
Bilmem.
<laughs> Yani hani sebebi bilinmeyen.
Rutin iki cümle. Ne oldu?
Evet, bilmiyoruz.
Bilmiyorum. Ne oldu? Bilmem.
Yani Sebebini bilmediğimiz rahatsızlıklar, sebebini bilmediğimiz depresif haller, motivasyon düşüklükleri, değil mi?
Bilmiyor çünkü. Çocukcağız.
Bakın şimdi gençler birbirine bakıp daha çok gülüşüyorlar. Yaşıyor. Hepimiz yaşıyoruz arkadaşlar. Yalnız değilsiniz. Hani bizlerde de var aynı durum ama fark şu. Eğer düşmanını tanırsan, karşındaki düşmanı bilirsen, düşmanın silahıyla silahlanırsan kazanırsın. Fatih Sultan Mehmet Konstantiniyye'yi İstanbul yaptığında, topları döktürdüğünde gelip de Hoca Efendi ona diyor ki kılıcına ne oldu? Niye kılıcını bıraktın da topa başvurdun? Fatih Sultan Mehmet o kadar güzel bir cevap veriyor ki dedem, Allah rahmet eylesin. Sen Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın düşmanın silahıyla silahlan hadis-i şerifini duymadın mı? Şimdi biz ne yapacağız? Cihat meydanına şimdi o zaman bırakalım her şeyi. Askerlerimiz kılıçla gitsin. Olur mu? Akıl var, mantık var. Zaten Efendimiz Aleyhisselam bunu buyurmuş. Peki şimdi düşmanın silahı ne? Yani düşmandan kastımız şu. Bizim fıtratımızı bozmak isteyen herkes bizim düşmanımızdır. Bakın yani bu biz A kişisi, B kişisi, Y ırkı, Z ırkı diye asla ayırmıyoruz. Müslümanların hepsi bir bedenin tümü gibidir. Bedeninizin neresinde bir ağrı olsa, başınız ağrısa bütün canınız başınızda. Parmağınız